Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiren ve nedîrâ. Sadakallahul azîm. Ve belâna rasûluhun nebiyyül hâşimil kerîm. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın çok önemli bir tefsiri olan Risale-i Nur külliyatından, Sözler kitabından on dokuzuncu sözde Risaleti Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam mevzunu mütalaa ediyorduk. Hazreti Üstad bu Risale'nin başlangıcında on dört reşatı tazammun eden on dördüncü lemanın birinci reşası diye başlayarak Rabbimiz bize tarif eden üç büyük külli muariften bahsediyor. Birincisi kainat kitabı, şu kitabı kainat. İkincisi bu kitabı kebir'in ayeti kübrası, en büyük ayeti olan Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Üçüncüsü de Kur'an-ı Azimşan'dır demişti. Ve biz şu ikinci burhan-ı natık konuşan delil olan Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahs-ı manevisini bize anlatırken Sat arz yeryüzü bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber, o bürhanı bahir olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlara iman, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya peygamberlere reis, bütün evliyaya seyit, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep, bütün evliya ve enbiyadan meydana gelmiş bir halkayı zikrin serzakiri, bir manevi zikir halkasının en büyük zikrettiricisi, en büyük zikredeni diye devam ederken biz daha önce birinci Reşha ile birlikte dokuzuncu Reşha dahil on ve on birinci reşhaları, on ikinci reşhayı tamamlamıştık. Şimdi on üçüncü reşhadan dersimize devam ediyoruz. Acaba bütün efazıl-ı benî-Âdem'i arkasına alıp insanların en faziletli, en değerlilerini, en manevi yönden güçlülerini arkasına alıp, arzın üstünde durup arş-ı azama, Cenab-ı Hakk'a müteveccihen el kaldırıp dua eden şu şeref-i nevi insan, insanlık nevinin en şereflisi ve ferdi kevnü zaman, zamanın ve mekanın en seçkini ve bir hakkın fahri kainat, kainatın övdüğü ve övüldüğü insan ne istiyor bak dinle. Efendimizin genel olarak ne istediğini anlatırken şöyle devam ediyor. Saadet-i ebediye istiyor, ebedi saadet. Beka istiyor, lika istiyor, Rabbimize kavuşmak istiyor. Cenneti istiyor. Hem merayayı, mevcudatta ahkamı ve cemallerini gösteren bütün esma-i kutsiye-i ilahi ile beraber istiyor. Mevcudat aynalarında en güzel şekilde tecelli etmiş olan Cenab-ı Hakk'ın kutsi isimleriyle beraber istiyor. Hatta eğer rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab-ı mucibesi olmasaydı, şu zatın tek duası baharımızın icadı kadar kudretine hafif gelen cennetin binasına sebebiyet verecekti. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, inayeti, hikmeti, adaleti esasında ebedi bir alemin, suçluların cezalandırılacağı bir cehennemin ve masumlarla hakiki kulluk yapan müminlerin mükafatlandırılacağı bir cennetin icadına bir sebep teşkil ederdi. Eğer diyor başka bu gibi sebepler olmasaydı, Efendimizin bir tek duası bile baharın icadı kadar Allah'ın kudretine hafif gelen cenneti Allah tarafından icat edilmesine cennetin yeterli gelecek. Cennet sarayların inşasına onun tek duası sebebiyet verecekti. Evet, nasıl ki onun risaleti peygamberliği şu dar imtihanın, imtihan yurdunun açılmasına sebebiyet verdi. Öyle de onun ubudiyeti, yaptığı kulluk dahi öteki darın, ebedi alemin açılmasına sebeptir. Acaba ehli akıl ve tahkika leyse fil imkâni ebdev mimmâken dedirten, yani şu varlık aleminde mevcut olandan daha mükemmeli, daha üstünü olması mümkün değildir dedirttiren şu meşhud, şu şahitli, delilli, ispatlı intizam-ı faikin apaçık ve üstün nizamın şu rahmet içinde kusursuz hüsnü sanat ve misilsiz cemal rububiyet, hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir intizamsızlığı kabul eder mi ki? En cüzi, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin, en ehemmiyetli ve en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın. Haşa ve kella, yüz bin defa haşa. Böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olamaz. Evet değerli kardeşlerim, Hazreti Üstad, Allah bizleri onun gibi büyük zatların şefaatlerine nail eylesin, başta Efendimiz olmak üzere. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gerek ubudiyetinin, kulluğunun, gerekse dualarının, nizasının, yalvarmalarının, yakarmalarının başka sebep olmasa bile Efendimiz'den dolayı cennetin ve ebedi hayatın yaratılacağını, onun istemesinden dolayı, dualarından, niyazlarından dolayı yaratılmasının Allah tarafından hak ve adaletin ve onun kulluğunun neticesi olacağını ifade ediyor. Yahu ey hayali arkadaşım, şimdilik kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa yüz sene şu zamanda, şu cezirede, adada kalsak yine o zatın garayib icraatını, yaptığı müthiş ve garip icraatı ve acayip vazaifesini, yani müthiş yaptığı acip vazifeleri, yüzden birisini tamamen ihate edip temaşasına doyamayız. Efendimizin bütün yaptıklarını değil, sadece yaptıklarının yüzde birini, yüzde onunu bile anlamaya çalışsak, onun yaptığı icraatlar bizlere hem Muhammedur Resulullah dedirtir, hem de el cennetu hakkun vel cehennemu hakkun ve likâ'u hakkun ve bakâ'u hakkun dedi. Şimdi gel üstünde döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak nasıl her asır o şems-i hidayetten aldıkları feyizle, hidayet güneşi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aldıkları feyizler ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, Beyazıt-ı Bistami, Şah-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Yani her asırda Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan feyiz almış, onun irşadı ile istikamet bulmuş, kulluk yoluna girmiş olan milyonlarca münevver meyveleri vermiştir asırlar. Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte talik edip, o muciz nüma ve hidayet edaya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir kısım kat'i mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz. Allahümme salli ve sellem ala hazihi zatin nuraniyetillezi unzile aleyhil furkanul hakim minerrahmanirrahim minel arşil azim seyyidina Muhammedin elf elfi salatin ve elf elfi selamin bi'adel hasenat ümmeti. Ala men bi beşşera biresaletihin tevratu vel incil ve zebur ve beşşere binübüvvetil irhasatu.
ve havatifül cinni ve evliyaül ins ve kevahinül beşer ve enşakka bi işaretil kamar Seyyidina ve Mevlana Muhammedin elf elf salatin ve elf elf selamin bi adede enfasi ümmeti ala men caet li da'vetihi şeceru ve nezele sür'aten bi duahil metar ve azzalletil gamametu minel har ve şeba min sa'in min ta'amihi mi'atun minel beşer ve neb'al ma'u min beyni esabihi thelâse merratin kel kevser ve sebbaha fi keffeyhil hasadu vel medar ve entakallahul dabbe ve zabye ve zi'be vel ciz'a ve zira'a vel cemele vel cebele vel hacere ve şecer sahibil miraci ve mâ zâgal besar Seyyidina ve Mevlana ve şefi'ina Muhammedin elf elfi salatin ve elf elfi selamin bi'adedi küllil hurufil müteşekkileti fil kelimati mütemessileti biiznirrahman fi meraya temevvucatil hevai inde kıraati külli kelimetin minel Kur'an min külli kâri'i min evvelin nüzul ila ahir zaman. Veğfir lena verhamna ya ilahena bi külli salat minha. Amin, amin, amin. Efendimiz'e yaptığımız bu salavat-ı şerifenin şimdi Türkçesini sizlere nakledeyim. Ey varlığıyla varlığımızı ışıklandıran, gözlerimize nurlar serpip bizleri nefsi karanlıklardan kurtaran rahmeti sonsuz Rabbimiz, Arş-ı azamdan Kur'an-ı Hakim'i üzerimize indirdiğin nurani zat, yani Peygamber aleyhissalatu vesselama, ümmetinin hasenatı adedince milyonlarca salatu selam, milyonlarca selam olsun. Risaletini Tevrat, İncil ve Zebur'un müjdelediği, nübüvvetini irhazatın doğumundan hemen önce ve doğumu anında meydana gelen harikulade hallerin, cinlerin hatiflerinin, insanlık aleminden Allah dostlarının ve beşerin kahinlerinin müjdelediği ve işaretiyle ayın parçalandığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Mevlamız Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmetinin nefesleri adedince milyonlarca salatu selam olsun. Davetine ağaçların koşup geldiği, duasıyla yağmurların hemen iniverdiği, sıcaktan korunmak için bulutların ona gölge yaptığı, bir ölçek yiyeceğiyle yüzlerce insanın doyduğu, parmakların arasından Üç defa Kevser gibi suların çağladığı, avuçlarının içindeyken çakıl taşları ve toprağın Allah'ı tesbih ettiği, Subhanallah dediği, onun hürmetine Allah'ın kertenkeleyi, ceylanı, kurdu, ağaç kütüğünü, zehirli keçinin kolunu, deveyi, dağı, taşı ve ağaçları konuşturduğu, Miracın ve Resulün gözü başka yana kaymadı ki gördüğünü yanlış görmüş olsun. Görebileceğinin ötesinde yönelmedi ki bir illüzyon görmüş olsun. Ayetinin mazharı olan Peygamber aleyhissalatü vesselam Mevlamız, Mevlamız ve Şefiimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselama nüzulünden bu yana Kur'an'ı okuyan her bir okuyucusunun okuduğu her bir kelimenin hava dalgalarının aynalarında Rahman'ın izniyle temessül eden bütün kelimelerinin, bütün harflerinin adedince milyonlarca salatü selam olsun. Bütün bu salavatlardan her biri hürmetine bize mağfiret, bize affet, bizleri huzuruna al, bizleri günahlarını bağışla ey ilahımız Rabbimiz, bize merhamet et. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.